Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte P U B G Mobile'da saat kaçsa ona göre, yani o kadar mermiyle win alma challenge yapacağız. Saat şu an kaçsa o saate göre o kadar mermiyle win alacağız. Bu sınıf arkadaşımdan birinin challenge'ıydı. Saat şu an yirmi iki yirmi beş. Dakikayı da ıı, sayalım. Dakikayı da saymayalım ya, boşver. Dakikayı saymaya hiç gerek yok. Biz direkt yirmi iki mermiyle winimizi alalım. Başlayalım. Ha dur. Az kalsın. Otomatik eşleşme açık gidiyorduk. Geçen güncellemede son maçımı başkalarıyla yapmayı denedim. Son maçımı başkalarıyla bitirmeyi denedim. U C göndermeyi denedim. Gönderdim. Yani göndermeyi denedim. Gönderdim dediğime bakmayın. Gönderemedim. O yüzden başkasına bağışladım. Kanalın logosunu şimdi Naruto olarak koy. Şimdi kanalın logosunu değiştirdim. Yani bence çok iyi bir logo olmadı. Ama ben seviyorum o diziyi. Aşırı fazla sevmiyorum ama. Yani sever miyim? Severim. Ee, yirmi iki mermiyle win alacağız. Şimdi silahımız taramalı olmaz. Keşke illa. Evet, ses daha demin tümünde kalmış. Özür dilerim. Bence ben direkt Georgopol'a ineyim. En mantıklısı, en rahatı. Bu maç biriyle konuşmayı deneyeceğim. Net eminim deneyeceğim. Sesim biraz kötü gelebilir. Hastayım. Sesim biraz kısık. Mikrofonum ıı, yok. Kulaklığım var. Parmaklıklarım var. altmış F P S cihazımız da var. Yani tabletimiz.
Ben tabletten oynamayı tercih ediyorum. Telefon ekranı bana çok küçük geliyor. Orada e, dört parmak oynarken ekran çok küçük geldiği için alışamadım bir türlü. Ondan dolayı telefondayım. Ama telefondayım diyorum. Tabletteyim, özür dilerim. <clears throat> Şimdi sıkıntı yok. Hadi bakalım, bismillah. Hallederiz, sıkıntı yok. Alt tarafı yirmi iki mermiyle win almayı deneyeceğiz. Alt tarafı. Keskin artı pompalı oynamam lazım ve benim pompalı eğilim aşırı kötü. Arkadaşlar bugün ıı, sınıfımızın kızları tarafından tezgahlandık. Nasıl oldu diye soracaksınız. Şimdi git, gittik. Tam yemeği oturacağız, masamızı kaptık. Ondan sonra bir baktık. Bunlar geliyor, dedik bir şey isteyecekler. Şunları da alayım, lazım olur belki. İşte ondan sonra bir baktık bunlar geldi bizden masa istedi. Dedik biz oturuyoruz. Kaç kişi yiyeceksiniz? on on beş kişi dediler. İzin verdik. İçeri girdiler. Ondan sonra masayı aldılar. Oturdular. Dediler bizimkiler daha sonra gelecek. Yani dedik ki ya oturacaksan şimdi oturun ya da masamızı verin. Dedik, o da masayı vermiyoruz. Ve vermeseydiniz dediler. Yani ayıp oluyor. Yani bir de bizim sınıfın kızları aşırı ispitçi, gıcık vesaire vesaire. Yani çoğu gıcık, bazıları iyi. Ama genelde iyiler mi? Hayır. Genelde hep kötü oluyorlar. Yani bunların arasında hiçbir şey değişmez. Hiçbir şey değişmez bunlardan. Bomba kullanabiliyorum. Bomba istediğim kadar alırım. Onda sıkıntı yok. Ama el bombamız yok.
on iki tane pompalı, on, on tane de keskin mermisi ayarlasam yeter herhalde. Lan. Bak flash bombası ne dedim, işe yarayacak. Gel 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 gel. Bu. Gel bana. Kanka kusura bakma. Loot'unda keskin var mı? Yok. S on iki K'ya uzatılmış çıktı. Aha da fişek, aha da fişek. Ben buna çökmezsem var ya. Var ya sırf gıcıklık olsun diye gidip çökeceğim ben o fişeğe. Şunu da alayım, belki kullanırım. Kullanırım kullanırım diyoruz da hiç keskin çıkmadı. Min on dördü zorunda kalırsa kalırım. Çok zorunda kalacağım. Aa, acil tahliye al. Lazım. Silahımı bulduktan sonra şeyimi bırakacağım zaten. Artık kalan mermilerin hepsini bırakacağım. İkinci fişek. Lazer. Uziler muziler fightlar dönmeye başladı. D B S. Şu an yirmi beş tane mermimiz var. dört x güzel oldu. Bir dakika bir şey deneyeceğim. Şu özellik geldi mi? Gelmiş. Benim kesinlikle kullanacağım bu değil, şu. Ve güzel olmuş. Özellik. Pasif tarama. En kötüsü çıktı. Ya süzülen balon balon bir şey vereyim. Pasif takviye iyidir. Dur, uzatılmış şarjör ve yanaklık.
Biz bütün keskin nişancı eklentilerini topladık ama keskin nişancımız yok. Aha bomba. Bomba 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 bomba. Bu arada ben fazla bomba oynamaya başladım biraz. Toksik miyim ben? Adam dibime geliyor, kafasına bomba atıyorum. Yani tam çıkmadı ama. Hayır ya, ama ben buna şey kullanmak istemiyorum. Tabi tava geçiyor mu? Geçmiyormuş. Boş ver, zaten düzgün loot daha vermiyor. Para lazım. Bana para ver. Bana para ver. Oyun bana para ver oyun. Aa para. Sömür sömür sömür. Bir daha nerede bulacağız bunu? Bak şunlara var ya, mermi harcayasım var da harcayamıyorum ya. Tek gideceğim orada. Bu ne? Ha kasmış. Yakında düşmanları çağır. Aynen kanka, sanki bir işe yarayacak da. Şimdi ağzımı da bozmak istemiyorum. Saçma sapan özellik abi. Yakında yüzümü de göstermeyi düşünüyorum ama bir videoya elli altmış like gelsin yüzümü gösteriyorum abi. Bir tane video elli altmış like gelsin yüzümü gösteriyorum. Bir de elli abone olayım. Bir bak bu video elli like gelsin. elli tane de abonem olsun, yüzümü gösteriyorum abi. Sıkıntı yok, iyi gidiyoruz. Allahu Ekber. Arkadaşlar benim şoförlüğümde üstüme yoktur. Ya onlara boş verin. Bizim chat bir şeyler yazıyor. Saçmalıyor. Boş verin. Aa. Niye bu kadar kasıyor oyun? Oyun normalde bu kadar kasmaması lazım. altmış F P S'te bu kadar kasmıyor. Kazmıyor ne lan? Kasmıyor. Lan abi. Yok abi, ben uzun zamandır P U B G'ye girmiyorum. Bir iki haftada girmiyorum. Ya sadece bir hesaplarımıza giriyorum. Böyle hiç rütbeli kasmadım şu an.
Hay kafanı ya. Gitti. Ay elimin ayarın bir tane mermi gitti, yirmi bir mermi. Lan oğlum sus, ateş etme. Dur ben güvenli bir yere gideyim, hemen mermilerimi ayarlayayım. Hayır. Şu an yirmi mermimiz var. Peşliyor mu beni? İşte pen arkasına geçip ben can basacağım. Benzin bitti. Kaç. Tamam. Lazerimiz kalsın. Holloları at. Bunu at. Bunu at. Bunu at. Bunu at. Bunu at. Bırak lan. Bir dakika dur. Bırak. yirmi altı oluyor. altı tane bırak. yirmi tane mermimiz var ya. Çok kötü. Bomba. Çok güzel. Marketten el bombası almayı unuttum ya. <clears throat> Bir de gece saat çekiyorum ya videoyu. Zor oluyor ya. Yorgunum. Normalde V S videosu gelecekti. Yani V S atacaktık. Ama bizim arkadaşlar sözlerini hiç tutar mı? Yok. Hani arkamdan adam çıksın ana avrat söverim, ciddiyim. Ha gir şuraya. Aslında benim benzin var. Ben niye Dacia'ya benzin basmadım? Aha bomba. Çök. Para. Beleş.
Yine para. Yine dört x. Yine sis bombası. Oyun el bombasıyla molotof lazım bak bana. Geç. Bak alma. Ayarlar. Toplama. Ben de diyorum niye almıyor? Otomatik toplama kapalı ya. Nerede bunlar şimdi? Soru bir. Evet, hemen buggy'mizi alalım. Ve buradan tüyelim. Bu ne? Ha, müzik basıymış. Hiç bakmadım ha oynadığımdan beri. Kasma oyun, oyun kasma bak. Net adam var. Daha demin de kastı çünkü. Aha. Abi tepede ekip var. Kaç. Kaç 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 kaç. Tepeden ekip geliyor.
Tepede dört kişi bir ekip var ya. Bak. Toslama abicim şuraya bak. Ben ne diyorum, niye kasıyor adamlar? Oraya pusmuş. <coughs> Aynen kanka, ben de bu pusuyu yiyeceğim. Yiyebilirim. Demek. Geçen sefer adamın bir tanesi öyle almış Camaro gibi bir araba. Ben de gittim mal gibi bindim bu arabaya. Binmez olaydım. Adam bir taramaya başladı beni. Benzini de yokmuş. Kaçamadım. Zeka diye bir şey var adamlarda. Bize gelince biz full desene çöküyoruz. Anla planör. Adam mıydı lan o? Ay elimin ayarını. Benim bu aracı illa bir yere indirip benzin basmam lazım. Benzin yetmez. Evet, inişe geçiyoruz. Tamam, alan geliyor. Ben şimdi bu alandan illa bir şekilde kaçmam lazım. Bak ağacı çarparsan aşırı gıcık olurum. Hah, tamam çarpmadı, sıkıntı yok o zaman.
Adam. Gelir mi? Hazır mısınız? Değilmiş ya. Motosikletmiş. Araba gidiyor, gördüm. Gelir mi lan? Vallahi diyorum. Hayır be. sekiz x'im olsa atardım aslında ya. Dürbün yok ki. Kontrollü bir iniş yapmayı deniyorum. Bin dedim. Benzinimiz yok mu bizim? Hay kafamız. Bunu kullanamıyor muyuz? Aha, kullanabiliyoruz. Tamamdır o zaman. Bu benim son alanımda iyi işime yarayacak. Şunun benzini bittiği anda yere inip şey yapacağım. Acil tahliye basacağım. Yoksa abi bunlar beni yer. Boşuna denedim ya. Ne oluyor lan? Benzin bitiyor. Benzin biteceği zamana ya. Bari şuraya ineyim de. Ben nereye gidiyorum? Aha, nane yedik.
Ha? Nasıl ya? Abi nasıl? Nasıl ya? Abi şakasın ya. Oyun yapılır mı bu ama? Ayıp değil mi? Oh. Evet, başaramadık. Ben bundan sonra planörden nefret ediyorum abi. Ben bundan sonra planörden nefret ediyorum. Kaldırın şundan. Kaldırın şu oyundan planörü. Evet, başımıza gelen buydu. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hasta olduğum için bir challenge ile bitirmek zorunda kalıyorum. Sonraki videoda görüşmek üzere. Like atıp abone olmayı unutmayın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir. İkincisi, abone olmayanın evi bundan sonra güvenli değil abi. Şaka diyorum, şaka şaka. Ama gelin bakın oyuna. I D'm burada yazılı. İsteyen gelsin benimle V S atsın aga. Bekliyorum.